Önce bizim ahbap baksın, eğer beğenirse ona, ona tutalım orayı.
Hüsnü Bey amca, o zaman şimdi ben ev sahibine telefon açıyorum, şartları öğreniyorum ve doğru size geliyorum, tamam?
Hadi hayırlısı bakalım, hadi bekliyorum. Şansımız yaver gidiyor Nezahat Hanım, gözünüz aydın. Varmış bir daire, görüyor musunuz?
İnşallah size uygundur.
Önemli olan kirasının uygun olması.
Olur, o, o da olur. Şimdi daire hakikaten Sefer'in dediği gibi ondaysa beğenin siz, konuşurum ben Sefer'le. Size uygun bir fiyata kiralarız orayı. Şimdi Sefer gelince sen Nezahat Hanım'ı al, beraber gidin bir bakın.
Tabii.
Beğenirse Nezahat Hanım, sonra ben Sefer'le konuşurum, iyi mi?
Tabii, tabii.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ama ne demek, estağfurullah efendim. Artık benim yapacak başka işim kalmadığına göre müsaadenizi rica edeyim.
Tabii rica ederim.
Ah, kusura bakmayın.
Ee,
Çünkü hemen işe çıkmam lazım.
aa, işe mi girdiniz?
E, işte onun gibi bir şey. Fahri Müf, Fahri Müf diye bir, sizden iyi olması bir arkadaşım var da günde bir iki saat gidiyorum ondan işte.
Hüsnücüğüm, Hüsnücüğüm.
Tamam işte zabıt mabıt, z, z, bir de emekli zabıt katibi arkadaşımız var. Oturuyoruz beraber sohbet ediyoruz. Efendim müsaadenizle. Bir de arkadaş çıktı Fahri Müf'ün. İyi ki basiret yok burada.
Aa kardeş böyle fren yapılır mı? İçim dışıma çıktı.
Sen de şurada ineceğim diye aniden söylemeseydin teyze.
Teyze mi? Üstüme iyilik sağlık. Teyze olacak yaşta mıyım ben?
Pardon anne.
Anne mi?
Pardon anne mi dedim? E abla diyecektim.
Ha şöyle. Ne yazdı taksimetre?
Üç milyon at yeter.
Aa, niye üç milyon atıyorum ayol? Taksimetre ne yazdıysa onu vereceğim.
Üç milyon yüz.
Yüzü de ne oluyor ayol? Üç milyon yeter.
Biz ne dedik anne? E, e, abla, kardeş, e, teyze.
Hey, sülalesini saydı.
Alınmayasın diye bütün seçenekleri sundum. İçlerinden birini kabullen.
Ha, çattık be.
Asıl biz çattık. Lütfen biraz çabuk olur musun ablacığım? E, şu saatlerde biraz trafik rahat. Bir iki iş kapacağız. Oyalıyorsun. Zaten sabah ve akşam trafiğinde duman oluyoruz.
İki buçuk milyon çıktı. Ya buna razı olacaksın ya da dolar bozacaksın.
Ablacığım, bu arabanın üstünde döviz bürosu yazmıyor. Taksi yazıyor.
Öyleyse bekle. Biraderden beş yüz bin lira alıp geleyim.
Yani kararlısın. Bekleteceksin.
E istersen bekleme. İki buçuk milyona razı ol.
Araba benim olsa çoktan razı olurum ama şoförüm. E zaten üç kuruş para kazanıyoruz.
Tamam bekle. Paranı tamamlayıp getiriyorum.
Akşama kadar iki tane daha böyle müşteriye rastlasak yandık.
Arkamdan ne dedim bakayım sen?
Şarkı mırıldandım.
Yok yok, kötü bir şey söyledin.
Sana öyle gelmiş ablacığım.
Arkamdan ne söylediysen çabuk yüzüme de söyle. Yoksa senin için çok kötü olur. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben trafik müfettişi Hüsnü Kuruntu'nun kardeşiyim. Zaten gelene kadar elli tane suç işledin. Plakanı vermem yeter.
Tamam ablacığım, beş yüz binden vazgeçtim. Ver iki buçuk milyonu ben gideyim.
Madem iki buçuk milyon liraya razı olacaktın da ne diye oyaladın beni?
Özür dilerim abla.
Aman birader ağzımdan bir şey kaçırmayayım. Yoksa İstanbul'un altını üstüne getirir. Bu şoförü arar bulur, beş yüz bin lirasını verir. Bana da verir veriştirir sonra.
Ee, lütfen şunları imzalar mısınız?
Olur Bayan Gündüz. Siz de lütfen babanızı arayıp lütfederlerse öğle yemeğini birlikte yemek istediğimi söyler misiniz?
Ah, babama olan kızgınlığınız geçti mi?
Tabii. Ona teşekkür borçluyum. Onun sayesinde kırmızı ışıkta geçme huyumdan vazgeçtim. Bu sabah da çok faydasını gördüm. Önümdeki araç kırmızı ışıkta durmayıp geçince koskoca bir kamyondan kafa kafaya çarpmıştı. E ben de geçince ben de çarpışacaktım. Artık trafik kurallarına harfi harfiyen riayet ediyorum. Hadi ara babana.
Hemen arıyorum.
Cep telefondan arıyorsun değil mi?
Hayır, ev telefonundan arıyorum.
Yo, cepten ara. O çoktan trafiğin içine atmıştır kendini. <laughs>